Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İFM'de düzenlenen iMod Fuarı'nda şimdi de MARCETTİ DONNA firma sahiplerinden Mert Efe ile birlikteyiz. Mert Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bu kadar yoğunluğun arasında bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederiz. Ne demek, şeref verdiniz.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. MARCETTİ DONNA olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
MARCETTİ DONNA olarak daha yeni girdik. Sektörde daha önceden Özefeler Ayakkabı olarak 1984'ten beri hizmet vermekteyiz.
Süper, işin içinden geliyordunuz zaten.
Erkek tabii ki. Öncelikle Saraç'la başladık. Saraç'la başladıktan sonra imalat, erkek ayakkabı olarak imalata başladık.
Hı hı.
Federico Marcetti olarak erkek markamız var.
Hı hı.
Bünyemize de yeni kattığımız MARCETTİ DONNA kadın ayakkabısı olarak sektöre yeni girdik.
Hı hı.
Federico Marcetti'de gösterdiğimiz o kaliteyi, düzeni inşallah bunda da devam ettireceğiz.
Hı hı. Bunlara devam ettireceğiz yani. Süper. Aslında bu fuarda MARCETTİ Donna'yı aslında tanıtıyoruz ve buradaki ürün çeşitleriniz yeni koleksiyonunuzda aslında ve bayağı da dikkat çekiyor.
Evet, evet.
Görmüş olduğum kadarıyla standınız da boş kalmıyor.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine ayakkabı girince daha da önem arz ediyor.
Tabii. Tabii.
Siz de yıllardır zirve firmalardan birisiniz. Bu işin incelikleri nelerdir Mert Bey? Siz işin içinden geliyorsunuz.
Şimdi ben yıllara dayanan tecrübemle konuşayım. Yani bizim tabii bizden önce babamız var, abimiz var.
Hı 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 hı.
Bu işin öncelikle bir sanatkarlık çok önemli.
Evet.
İki, yaptığın işi önemsemek çok önemli. Derisinden, tabanından, aksesuarından, kullandığın aksesuarın kalitesi çok önemli.
Hı hı.
Ve bu işte en önemlisi olan birebir yaptığın işin sanatkarlığı çok önemli. Yani en ufak bile detaya büyük önem göstererek yapmak zaten ayakkabının çıktığında, en son baktığında o zaten kalitesini kendi belli ediyor.
Evet.
Yani ona belli.
İçinize sinmesi lazım değil mi?
Tabii ki.
Kalite kontrol yapılıyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani baktığınızda evet bunu ben yaptım demen gerekiyor yani. Biz de yıllardır tecrübemize dayanaraktan en ufak detayı bile atlamadan kalitemizi öne sürdük.
Hı hı.
Erkek ayakkabısında zaten markamız da biliniyor, kalitemiz de biliniyor.
Hı hı.
Bunu inşallah kadında da olarak devam ettireceğiz. Zaten sabahtan beri de birçok firmadan güzel duyumları aldık.
Evet, evet.
Tabii bunlar da bizi mutlu ediyor hem şirket olarak hem şahsi olarak.
Ya tek ürün bazlı gitmemişsiniz. Aslında baktığınızda çok fazla çeşit var. Burada çeşitlerinizi sayar mısınız? Yani MARCETTİ DONNA olarak.
Şöyle yarım bot, kürklü bot, çizme, spor, sneaker, klasik, kovboy botlarından birçok çeşidimiz mevcut.
Hı hı.
Bunlara tabii ki şu an bu kışlık fuarımız, yazlık fuarımız da olacak.
Hı hı.
Daha güzel modeller gelecek, daha farklı modeller gelecek.
Hı hı.
Yani üstüne kata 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 inşallah tekrar erkek ayakkabısında olduğu gibi kadında da zirveye çıkacağız inşallah.
Süper, o zaman biz de bekliyoruz Marcetti Donna'yı heyecanla.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim veya sosyal medya hesaplarınızı söyler misiniz?
Tabii Instagram MARCETTİ DONNA olarak özefelerayakkabı.com'dan, internet sitemizden de tüm detayları kesinlikle bize her türlü oradan ulaşabilirler.
Hı hı. Tüm detayları, kataloglarınızı oradan görebiliyorlar. Hı hı.
Her türlü koşulda da yardımcı oluruz. Yani müşterilerimizin istek üzerine de onların istediği modelleri de biz yapabiliyoruz. Tabii kesinlikle, kesinlikle sadece kendi ürünümüz değil yani.
Süper, özel sipariş de alabiliyorsunuz. Güzel.
Kadınla mesela Türkiye genelinde çok az olan bir şey de yapıyoruz.
Hı hı.
Kadın ayakkabılarında tabii bunlar seçili modellerde olacak ama sadece birkaç model değil.
Hı hı.
Ya istek üzerine de bu modelleri çoğaltacağız.
Hı hı. Hı hı.
Büyük numaralara kadar yapıyoruz.
Süper.
43-44 numaralara kadar kadın ayakkabıları yapıyoruz.
Süper. Buradan da seslenmiş olalım.
Bu da bizim bir farkımız olsun yani.
Çünkü herkes yapmıyor. Bunu biliyorum, duyuyorum da sektörde.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bu güzel bir gelişme olmuş sizler için.
Çok teşekkürler, çok teşekkür ederim.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Hem İstanbul halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizi ön planda hizmet verirsiniz Mert Bey.
Çok teşekkürler. İnşallah.
Teşekkür ederim. İyi fuarlar dilerim.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkür ederim.